Evet çocuklar, fen dersine hazır mıyız?
Evet.
Evet, o zaman sayfa yüz üçü açabiliriz. Sayfa yüz üç, Fen Bilimleri kitabımız, sayfa yüz üçteyiz çocuklar. Canlılar Dünyasına Yolculuk ünitesindeydik. Şimdi bir konu değerlendirme. Bir sonraki dersimizde yaşam alanı nedir? Doğal çevre, yapay çevre gibi konulara geçiş yapacağız. Şimdi geçen derste öğrendiğimiz konuları bir e, tekrar edelim soru yoluyla. Birinci soruya başlıyorum. Evet, Kaan'cığım başla bakalım birinci soruyla.
Görseller Emre'nin fotoğrafı albümünde bulunmaktadır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Emre hayatını sürdürebilmek için her yaşta besin, beslenir.
Doğru mu? Yaşamımızı sürdürebilmek için beslenme çok önemli değil mi? Her yaşta beslenir. Doğru mu Kaan?
Doğru.
Evet.
Emre'nin büyümesi hayat boyu devam eder.
Mikrofonu açık olanlar kapatabilirler mi? Evet. Devam edelim Kaan'cığım.
Emre'nin büyümesi hayat boyu devam edecektir. Yanlış.
Doğru mu? Yanlış. İnsanlarda büyüme hayat boyu devam etmiyor. Belli bir süre büyüyoruz. Daha sonra yetişkin hale geldikten sonra büyümemiz duruyor çocuklar. Evet. Emre'nin beslenme şekli bebekliğine göre değişiklik göstermiştir. Doğru mu?
Doğru.
Doğru. Tabii ki bebekler e, daha farklı besleniyorlar. Büyüdükçe beslenme şeklimiz değişiklik gösterebiliyor. Evet, doğru cevabımız yani yanlış olan B şıkkı. Hayat boyu büyüme insanlarda yok. İkinci soru Ilgın.
Em, görselde verilenlerden kaç tanesi canlı varlıktır?
Evet.
Fanus, balık, su.
Evet.
Bu
Hangisi, kaç tanedir canlı?
sadece balık canlı.
Evet, bir tanesi. Üçüncü soru. Yusuf.
Aşağıdaki gör, aşağıdakilerden hangisi bitkidir? C.
Evet, C çiçek. B'de ne var Yusuf?
B'de salyangoz.
Salyangoz nasıl çoğalıyor?
Onu bilmiyorum.
Bilen var mı? Salyangozlar nasıl çoğalıyor?
Var mı bilen çocuklar? Yumurta ile çoğalıyor çocuklar salyangoz. Evet. Bitki olan C.
Öğretmenim ben şey diyecektim. Fonus ne demek?
Hangisi? Fanus.
Evet.
İşte bu cam e, var ya dışında balığın içinde bulunduğu
Ha.
cam şeklinde e, böyle ağzı açık, tepe kısmı açık, kapalı bir e, cam kavanozun bir değer şekli fanus.
Öğretmenim,
Evet, tamam.
öğretmenim su.
Koruyucu kabı, balığın içinde yaşadığı şu anda gördüğünüz o kap. Evet.
Öğretmenim iki kere okumadım, bir kere okudu.
Bünyamin sıra gelin. Bünyamin beşinci soruyu da sen yapacaksın, tamam mı?
Tamam.
Evet. Dördüncü soru. Ya da dördü oku Bünyamin, tamam. Dördü sen oku.
Yaprakları ve dalları var. Suda yaşar
Ne bu? Kırmızı kare, yaprakları ve dalları olan Bünyamin.
balık.
Yaprakları ve dalları olan Bünyamin.
Yaprakları balık.
Ve dalları olan şey ne? Dördüncü sorudayız. Ağaç.
Ağaç mı?
Evet. Yaprakları ve dalları var. Sen farklı bir soruya mı bakıyorsun acaba şu anda?
Hayır, aynı sıraya.
Tamam. Evet, suda yaşayan yüzgeçleri vardır. Bu ne? Suda yaşayan yüzgeçleri olan ne Bünyamin?
Suda balık.
Balık. Evet.
Öğretmenim ben,
Yerde Efendim Bünyamin?
biz benim orada balığım var.
Çok güzel. Devam edelim. Yer değiştirmeden güneşe yönelerek hareket eden ne? Ayçiçeği. Doğru cevabımız ne? A şıkkı. Ayçiçeğinin hareketi yer değiştirmiyorlar ama güneşe yönelerek hareket edebiliyorlar çocuklar. Evet, beşinci soru Sevgi. Sevgicim e, mikrofonu tatlım. Evet, beşinci soru.
Sadece hareketi için hangisi söylenilebilir?
Bu ne? Hangi canlı bu?
Bitki yani çiçek.
Evet, bitki.
A.
Hareket etmez, doğru mu?
Yanlış.
Yanlış. Bitkiler de hareket eder. Tüm canlılar gibi. Evet.
B. Yer değiştirerek hareket eder.
Yer değiştirir mi bu bitki?
Hayır.
Kendiliğinden? Hayır. Nasıl yer, nasıl hareket ediyor peki? Ayçiçeği bu. Nasıl hareket eder ayçiçekleri?
Em, ya, ya em, güneşe yönelerek.
Evet, güneşe yönelerek hareket eder ayçiçeği. Yer değiştirmezler. Hareket ederler ama yer değiştirme olarak etmeseler de yönelme hareketiyle onlar da hareket etmiş oluyorlar. Altıncı soru Fatih.
Hmm. Görseldeki canlılarla
Evet.
ilgili verilenlerden hangileri, hangisi doğrudur?
Evet.
Üç canlısı kendi besinini üretir.
Hangisi doğrudur?
Yanlış.
Üç ne?
Üç, em, çiçek. Çiçek.
Evet. Çiçek kendi besinini üretmiyor muydu bitkiler? Kendi besinini üretiyorlardı. Bir önceki derste konuşmuştuk bunu. Bitkiler kendi besinini üreten hatta tek canlı türü. Kendi besinini üretiyor çocuklar. Unutmuyorsunuz, bunu da not alın. Doğru. Kendi besinini üretiyorlar.
İki, canlısı kendi besinini üretir. Yanlış.
İki ne? İkide ne var?
Tırtıl. Tırtıl.
Tırtıl kendi besinini mi üretir?
Hayır.
Hayır. Nasıl beslenir peki tırtıllar Fatih?
Yapraklardan.
Evet, yaprakları yiyerek beslenirler. Evet, peki bir canlısı iki canlısını yiyerek beslenir diyor.
Bir,
Doğru mu?
e,
Evet, mikrofonları kapatalım çocuklar.
yanlış.
Yanlış. Arılar nasıl besleniyor?
E, valla ay şey çiçek tozuyla.
Vallahi. Heh, çiçeklerden aldıkları polenlerle besleniyorlar. Arılar çok çalışkan hayvanlar, biliyorsunuz değil mi çocuklar?
Evet.
Hatta arılarla ilgili size şöyle bir şey söyleyeyim. Ne kadar çalışkan olduklarını görün. Bal arıları bir kilo bal için on dört milyon çiçeğe konuyorlarmış. Düşünebiliyor musunuz? O bal ne kadar kıymetli. Biliyor muydunuz?
<laughs> Biliyorum. Ay ben de.
Biliyor muydunuz? Aa, harika.
Hayır. Çok az.
Evet. Devam edelim. Doğru olan hangisi o halde? Kendi besinini üreten. Bakın bu soru çözerken de konu tekrarı yapmış oluyoruz. Kendi besinini üreten, evet, üç, bitkiler.
Çiçek.
Evet. Devam ediyorum.
Ben.
yüz dörtteyiz sayfa. Yedinci soru. Hangisi ağaç ve kuşun ortak özelliği değildir? Mikrofonları kapatalım. Kim? Burak'cığım, yapar mısın? Yedinci soruyu. Hangisi ağaç ve kuşun ortak özelliği değildir?
Em, Aşağıdaki hangisi ağaç ve kuşun ortak özelliği değildir? A. Üreme. B. Kendi,
Ortak özelliği mi? Üreme, yani çoğalma tüm canlıların ortak özelliğiydi. Evet.
kendi besinini üretme. Boşaltım.
Evet, hangisi ortak özelliği değil? Ağaç ve kuşun. Yani bitkilerle hayvanların ortak özelliği hangisi değil?
Kendi besinini üretme.
Evet, kendi besinini sadece kimler üretiyor?
Ee, ağaçlar.
Bitkiler. Evet. Üreme ve boşaltım ikisi için de ortak özellik. Evet, ağaçlar mesela yapraklarını dökerek boşaltım yapıyorlar. Evet, sekizinci soru Ege. Tabloda verilen canlı cansız varlıklar var.
Tabloda bazı varlıklar canlı ve cansız olma durumlarına göre sınıflandırılmıştır. Buna göre hangi canlının sınıflandırılması hatalıdır?
Evet, bak bakalım.
A.
Çiçek canlı. Doğru mu?
Doğru.
Kömür cansız.
Doğru.
Defter.
Yanlış.
Evet, defterleriniz canlanacak. Bana neler yazdığınızı hepinizin anlatacak nasıl kullandığınızı. <laughs> Defterler cansız varlıklar, yanlış işaretlenmiş çocuklar. Evet. sekiz C. dokuz Sümeyye. Evet Sümeyye dokuz.
Bitki, e, bitki ve hayvanlarla bitki ve hayvanlarla ilgili verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? A. Hayvanların büyümesi belli yaşa kadar devam eder.
Doğru mu Sümeyye bu?
Doğru.
Doğru.
Evet.
Evet. B.
B. Hayvanların irkilmesi, B. Hayvanların irkilmesi yavaş ve uzun süreli, bitkilerin ise hızlı ve anidir.
Evet. Bu doğru mu?
Yanlış.
Yanlış. Tam tersi olacak değil mi? Hayvanlar daha hızlı ve ani hareketler yapabiliyorlar ama bitkilerinki yavaş yavaş, uzun süreli, gözle e, çok e, kısa sürede takip edemeyeceğimiz şekilde tepkilere.
Yanlış.
Evet, C'ye bakalım.
Bitkilerin hareket, e, hareketleri e, sınırlı, hayvanlara sınırsızdır.
Evet. Doğru. Hangisi yanlış?
Sümeyye sesinde çok e, sorun yaşıyoruz.
B.
Evet. Mikrofonu açık olanlar var. İremciğim bir sonraki soru. onuncu sorudayız.
Görseldeki canlılarla ilgili verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? C.
C. Ha, ne, bize bir açıklar mısın? Bir canlısı yer değiştirerek hareket eder diyor. Ne var bir de?
C.
İrem.
Doğru.
İremciğim. Bizi duyamıyorsun sanırım.
Hayır öğretmenim, dinliyorum.
Ee, başka birisi yapsın çocuklar. İrem'in sesi gelmiyor çünkü. Evet, kim yapmak ister? Söz hakkı almayanlardan. Yusufcuğum açıkla.
Onu mu öğretmenim?
onuncu soru Yusufcuğum, evet.
Görseldeki canlılarla ilgili verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? A. Bir canlısı yer değiştirerek hareket eder.
Doğru mu?
Doğru.
Evet. Ne var bir de?
Doğru. Ee, kelebek.
Evet, kelebek yer değiştirerek hareket eder. İki canlısı
İki canlısı kendi besinini üretir. Ee, doğru.
ne bu? Çiçek, bitkiler. Evet. Üçte ne var Yusuf?
Ee, üç canlısı yumurtlayarak çoğalır. Yanlış.
Neden?
Çünkü e, koyunlar yumurtlayarak değil doğurarak çoğalır.
Aferin Yusuf'cum. C yanlış. On birinci soru Ege. Egeciğim hızlı.
Öğretmenim ben yapmıştım.
Teşekkür ediyorum.
Ben o zaman ben, ben,
Harika. Hiç yapmayan Burak.
ben de yapmıştım aslında ama.
Tamam. Hiç söz hakkı almayan kim var çocuklar bugün? Herkes söz hakkı aldı sanırım. Fatih'cim sen yap bakalım bu soruyu.
He, ben de yapmıştım.
Tamam. Şimdi tekrar yap. Sorun değil.
Öğretmenim ben bir kere anlattım.
Kayra, Kayra yapsın.
Aşağıdakilerden
Tamam hadi Kayra yapsın o zaman. Gönüllü geldi.
Aş aşağıdakilerden hangisi tüm canlıların ortak özelliklerinden biri değildir?
Evet.
A. Kendini be kendi besinlerini üretirler.
Doğru mu? Tüm canlıların ortak özelliği mi bu Kayra?
Solunum B. Aa,
Bunu kimler yapıyor? Hangi canlılar yapıyor?
bitkiler.
Evet, harika.
B.
Diğerleri?
B. Solunum yaparlar.
Evet.
C. Çoğalırlar.
Hangisi değil ortak özelliklerden?
E, A.
A. Evet, aferin.
O.
Son sorumuz. Kim yapmak ister?
Ben.
Yap bakalım Sevgi. Sümeyye nerede? Ha, aşağıda, evet. Sevgi yapar mısın? Sencer çok az konuştu ya da... Tamam, sonra ona söz hakkı vereceğim. Sevgicim oku.
Öğretmenim sen, bu son soru zaten. Sencer'e ne zaman hak vereceksiniz?
Sevgicim mikrofonun kapalı tatlım.
Görselde bir büyüme süreci gösterilmiş. Buna göre verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? A. Gelişimi devam etmektedir. B. Bitki gelişim göstermemiştir. C. Gerekli olan suyu alır. B.
Evet. Hangisi yanlıştır? Gelişimi devam ediyor. Bakın görüyoruz. Gerekli olan suyu, gerekli mineralleri nereden alıyor? Topraktan alıyor. Tabii ki toprak bitkilerin olmazsa olmazı zaten, değil mi? Toprağa bağlı yaşıyor bitkiler çocuklar zaten. Evet. Gelişim göstermemiş olması yanlış. Evet çocuklar, fen dersimizde testimizi yaptık. Şimdi bir şeyi kontrol etmenizi istiyorum. Sayfa doksan dokuz ile yüz dört arasını tamamlamış olmamız gerekiyor. Hızlıca bir kontrol eder misiniz? doksan dokuz ile yüz dört arası. Eksiği olan var mı?
Kaçı?
doksan dokuz ile yüz dört arası.
Öğretmenim kaç?
Eksiğim yok. Full.
Kayracığım eksiğin mi var? Ödev verdiğim sayfalar vardı.
Öğretmenim full.
Tamam Yusuf'cum.
Her şey e, yüz dört arası mı?
Evet.
He, he tamam. Benim yok.
Sümeyye senin?
Benim e, doksan yedi doksan sekiz.
doksan yedi doksan sekiz boş mu?
Schools.
Evet.
E, o bir önceki konumuzdu. Onu tekrar amaçlı bıraktım. Daha sonra fen ünitesindeki konular bitince burası, burasını tekrar amaçlı kullanacağım.
Please.
Bilerek boş bıraktık.
Öğretmenim benim yüz bir.
Yes.
yüz bir ödevdi Ilgıncığım. Bugün ödevini tamamlarsın tatlım, olur mu?
They talk to every student.
Evet.
Regular talk.
Çocuklar şimdi çok kısa beş dakikalık bir ara vereceğim. Daha sonra sizinle biraz e, sohbet edeceğiz. Nasıl ders çalışmalıyız? E, ders planını nasıl yapmalıyızla ilgili.
Always ask.
Sencer'cim mikrofonu kapatır mısın tatlım?
Tamam.
beş dakika, yani şu anda altı geçiyor. Şöyle üç dört dakikalık bir hareket edin, gelin. Ben o sırada sunumu hazırlayacağım. Ee, sizinle birazcık sohbet edeceğiz, tamam mı? Evet, rehberlik.